Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte kutu açılımı yapacağız. Şu kadar kutu biriktirebildim. Çok biriktiremedim. 30'a kadar biriktireceğimi söyledim ama üzgünüm, neyse. Çıkmayacak zaten. Evet arkadaşlar, karakter çıkmıyor, çıkmıyor. 50 lira. Baş. Biraz bekledim, belki karakter çıkar. Ya süper, sen bir çıkart, Allah rızası için bir çıkart ya. Hiç çıkartmıyor. Her zaman saçma sapan şeyler çıkartıyor mesela. Ne gibi bilmiyorum ki. Arkadaş ben bayağı bir bekleyeceğim bunun çıkmasını. İşte pardon. Evet arkadaşlar, geri geldim. Ya beklesek çıkmayacak. Bakamayacağım. Ha. Bakamayacağım. Çıkmadı işte. Çıkmıyor, çıkmıyor. Lanet olsun. Çıkmadı işte. Çıkmıyor, çıkmıyor, çıkmıyor. Yedekten tane daha kutumuza onu da açalım isterseniz. Şöyle. Çıkmıyor, çıkmıyor. Çıkacağım var sanki. Allah Allah. Neyse, bugün bir tane daha bir video atabilirim. Neyse. Ya video çok kısa oldu, bir dakika. Evet arkadaşlar, geri geldim. Kendi şeyimizi yapalım. Haritamızı oluşturalım ya. Elmas tek hesaplaşma isimsiz. Hesaplaşma oğlum. Benim. Adı bu olsun. Harika bir adım. F H F B F F G. Harika be. Vay vay vay. Hey maşallah, ne kadar şey var. Şimdi şu kutulardan böyle böyle rastgele rastgele. Buraya bir kutu oluşturun, tamam mı arkadaşlar? Geri al ya. Buradan böyle böyle. Şöyle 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 dizelim. Ben dizeyim geleyim. Evet arkadaşlar, dizelim şimdi dört bir yandan şey atıyoruz buradan. Gel abi.
Buradan böyle böyle. Kaldır şunları aga. Bunu yapmazsam olmaz arkadaşlar, tamam mı? Karakter bir tane adam burada doğacak, bana ne? Ha. Tamam, şunu kaldıralım. Şöyle bunu buraya ulaştıralım. Tamam, adam burada olursa. Okey. Okey. Böyle yapamaz. İlla. Şimdi adamın içine şöyle kutular olsun. Kutu kutu. Kutuları kıra kıra geçsin. Neyse. Harika bir ya. Harika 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 harika. Evet. Koy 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 koymuş. Ya bunları nasıl yapıyorlar ya? Çok zor bunlar. Arkadaşlar kendi haritalarımı da yapmışım. Onları da göstereceğim. Oynayacağız bunlarla, merak etmeyin. Bir sürü ya illa şunların he. Yan yana yan yana yan yana. Harbi diyorum, bunları nasıl yapıyorlar? Teker teker çok zor. Öf, yanlış koymak da çok gıcık. Buraya koymayalım. Neyse tamam, her zaman böyle kutular olsun. Her yerde çok kutu kutu kutu. Kutular çok olsun buralarda, tamam mı? Kutular çok olsun arkadaşlar. Sesim gelme olabilir, o yüzden özür dilerim. Evet arkadaşlar, ben hepsini yaptım. Bındırı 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 falan. Biraz ben saçma yaptım ama idare eder. Böyle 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 böyle. Bunu yan çeviremiyor muyuz ya?
Aa, yan çevirebiliyoruz. Harika. Ha, böyle yapıyoruz, anladım. Üzerine basa basa yapıyoruz. Değişik bir şey bu. Bu böyle böyle falan olsun işte. Kaydet diyelim. Aa, işte. Neşe arasında. Ne alakalı hiç başlık yok. Nerede başlık? Nerede la? O buradaymış. Hop. Kaydet. Oley, hadi şimdi oynayalım mı? Prenses Ali var. Prenses. Videodayım. Videodayım. Oynuyorum. Ya içine edeceğim. Nereye tıklıyorum ben ya? Sana oğlum şuna dostluk maçı diyoruz. Dostluk. Arkadaşlar çık şundan ha. Dostluk mu? Dostluk maçı. Bu arada arkadaşlar daha demin şöyle oldu. Neyse. Evet arkadaşlar hemen hemen. Ya hemen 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 hemen. Evet. Hadi sen. Ya içine edeyim. Hemen oynayalım. Hadi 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 hadi. Hadi hadi hadi, acelem var oğlum. Hadi hadi. Lan burada niye bir tane kutu var? Aa, oha. Neyse arkadaşlar kanala abone ve like atın. Like nasıl atılıyor hemen onu göstereceğim. Göstereyim. Evet arkadaşlar bak şöyle atılıyor. Hemen size like nasıl atıldığını göstereceğim. Böyle şimdi böyle olacak. Sonra bam motherfucker. Bunu da like alıp attı. Beğenmeyi unutmuşum. Beğeneyim. Böyle beğeniliyor. Abone olmadı böyle basıyorsunuz. Sonra bildirimleri açıyorsunuz. Öyle abone olun ya arkadaşlar. Hoşçakalın, bay bay. Bu bilgi vermek zorundaydım.